Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors Testing oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunun amacı sadece 200. kapı var. O 200. kapıyı bitirip oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi geçelim bir tane yere. Bu arada yanımda Ulaş'la kardeşim Yağız var. Şuna girelim.
Tamam girin.
Evet arkadaşlar, tura geçtik. Şimdi neleri alabiliyoruz? Bunu aldık. Her şeyden bir tane mi alabiliyoruz?
Hı hı.
10 beleş.
Oğlum bende oyun kasıyor.
Bende de kasıyor şu an bakalım. Başka Giggle var mı ya?
İçeride var bir tane.
Ben ilk önce lazerimi bir doldurayım.
Oğlum ben herhalde komik.
Dur dur. Yara bandını kullanıp şey yapabiliyor muyuz? Bir saniye bekleyin ha. Şöyle yapalım.
Tamam. Oğlum internette.
Açıyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Hadi abi açın artık.
Açıyorum.
Aç aç.
Lan yara bandım kalmadı.
Açtım. Hayırlı uğurlar olsun.
Niye aldın abi hepsini?
Tamamdır. Hadi bakalım.
Oy.
Oo, tam seek midir nedir o çıktı.
Başlıyoruz. Hop, ilerideki benim. Oy zıpladı.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Koş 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 koş. Helal. Bir tane de karşıda var.
Beyler ben yaparım.
Ben gelene kadar ilk turu bitirdiniz bile.
Hayır. Düşmedim.
Tamam, siz orayı açtınız.
Evet tamam.
Bitti.
Evet, ilk turu bitirdik. Sırada ikinci tur arkadaşlar. Bismillah. Bura nere?
Şimdi ben şunu açayım hemen.
Zıpla zıpla zıpla.
Allah.
Aç abi onu.
Açtım bir tane daha.
Ben açtım herhalde, yok.
Beyler ben karşıdakini aldım.
Hayır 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 hayır.
Yağız ölme.
Ölmedim ölmedim.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Canım azaldı biraz. Biraz canım azaldı benim.
Hayır. Benim de canım gitti bayağı bir.
Son.
Açtım onu da.
Son abi.
Oradan direkt yapmanıza gerek var.
Biri bana can verebilir mi?
Gel.
Yara bandı.
Bende var baya. Abi.
Tamam.
Dur, Ulaş veriyor. Ben o zamana kadar çektim.
Tamam sen ilerle. Sağ ol Ulaş.
Bir tanesini aldım.
Şimdi şuradakini halledeyim ben.
Ha, Ulaş açtı ya.
Bu arada biraz dikkat edin ha burada. Burası biraz tehlikeli. Aynen.
Öleceğim.
Oğlum bu açılıyor ne lan?
Şuradan zıpladım. Gidiyoruz.
Var. Hallederim. Yaz dur, o bende. Neyse sen yap.
Helal. Oo arkadaşlar, çok az sürdü.
Çok hızlı bitti.
Hemen bitirdik ya.
Biz çok hızlı bitiyormuş. Birine sıkıntı geldi. Herkes en aşağıda toplansın.
İnşallah gelmemiştir.
En aşağı, en aşağı. Koşun arkadaşlar.
İn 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 in.
Koşun, koşun.
Tam ben yine takıldım ha.
Siz yukarı gidin ya. Açtım.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Allah, oyunum dondu.
Oyunu bitirmeye gidiyoruz.
Aa.
Ne oldu?
Aydınlatıyorum önünüzü.
Aa.
Ehem. Evet.
Efe sen de aydınlat. Sen de aydınlat.
Tamam.
Son saniye.
Evet arkadaşlar, 100 disconnect yedi.
Bağlantı mı kesildi?
Evet, önümüzü aydınlatıyor. At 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 at.
Yavuz öldü mü?
Yok, disconnect yedi.
Oğlum bile VPN'im kapanmadı ya. Böyle disconnect mi edilir ya?
Çok kısa bir video. 4-5 dakika, 6 dakika falan herhalde.
Game bir tur daha atak.
Bilmiyorum, bir tur daha atar mıyız? Hadi Ulaş, bismillah. Evet, o ses.
Ve
Arkadaşlar bu arada ben normal Doors'u bitirdim. The Mines'tayım ben de normalde. Evet, o sese geldik. En sevdiğim seslerden biri. Ulaş bekle bu arada yukarı çıktığında.
Ve işte o.
Abi iksir içsene.
Dur dur bir bakalım.
Burada eskiden internet var ya.
Acaba burada floor 1 var mıdır? Dur Ulaş, dur dur.
Efe gel buralara eşyalarımızı atar. Nasıl atılıyordu lan bilgisayarda, unuttum.
Ben de bilmiyorum. Ben atıyorum. Bir saniye.
Neyse hadi.
Atma yok herhalde ben. Neyse ya, gel. Dur pilimi bırakayım. Gelenlere yardımcı olurum ben.
Lazere bak, sonsuzluğa doğru gidiyor.
Lazer de at. Abi lazer de at yere.
Oy. Dur dur, bekle bekle bekle.
Ve uyku.
Ben açayım mı? Ben açayım mı? Lütfen lütfen.
Aç.
Dur bir şuraya bir bakalım. Belki bir şey vardır.
Bu etraflarda bir şeyler oluyor ya.
Ama pek bir şey yok herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın bu arada. Bir şey yok herhalde. Açayım mı?
Aç ya.
Açıyorum.
Aç aç.
Basılı tuttum. Ve evet.
Yine Ulaş açıyor.
Ulan sen nasıl açıyorsun ya? Neyse bir şey olmaz. Bakalım. Oy.
Bir görünmüyor he.
Aa, Grumble geldi.
Bizimki biraz geride.
Oy. Grumble geliyor. Lan Seek geldi şimdi. Ahem. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videonun sonunda oyunu bitirdiğimizde orada birazcık kasmalar oldu ama bir şey olmaz. Bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.